Arkadaşlar. Bugün Mehmet'le birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Let's go get him.
Hazırım Mehmet, acele. Hadi hadi acele.
Savaş topuna gelsin.
Ha?
Savaş topu.
Yok, savaş topu alma.
Can't believe I have to do this.
Tamam ben.
Bende savaş topu yok. Eğer giremem. Giremem çünkü bana yeni etkinlik gelmemiş. Çıkışa basma. Sakın çıkışa basma. Bekle biraz. Sen geldin. Bu arada bende aşağıda bir şeyler yazmıyor ha.
Oha.
Oha öküz, ben bittim. Tabii ki de ben bittim.
Let's do this.
Allah belanı, bir tane şili var. Ben buradan çıkabilir miyim? Yok. Mehmet ben korkuyorum valla, beni öldürecekler.
Bana ne oldu?
Allah belanı. Mehmet Edgar.
This is so unfair.
Allah seni ne yapsın Edgar.
Back on the grind.
Ben bununla oynayacağım. Allah seni ne yapsın ya. Biliyor musun bana ne geldi?
You can't make me.
Tamam oynuyorum. Hastayım. Ah. Ah.
Yalancı.
Yalan yapmayayım lan. Arayüz yapma ha, arayüz.
Sen bunları yener misin Sirac?
Allah çarpsın yenemem. Senin ağzına sıçacağım şimdi ha, bak konuş. <gasps> Edgar.
Arkadaşlar diğer videoda kostüm savaşı.
Ben öldüm.
Gerizekalı. Lan o da senin gibi şeyliydi.
Ne yap?
Niye öyle yaptın?
Oğlum çok güçlüydü, ne yapayım? Allah'tan bu güçlü değil.
Bir tanesini öldürdüm ben.
Tamam geliyorum, dur. Geldim. Oha, Shelly buranın ağzına sıçmış. Oha. Öküz.
Arkadan vuracağım.
Memo okuyla bana saldırıyor. Oku beni öldürdü. Allah seni ne yapsın.
Canına bak, canına bak, Allah'ını seversen.
Let's go get him.
Bana 500 XP geliyor. 260'mış. Diğer tür 5.
Bana eşyalar gelmiş. Dur bir dakika, eşyalar gelmiş.
Spike mi geldi?
Spike geldi.
Ben de Spike geldi sandım ya.
Ödünü mü koptu?
Evet. Spike gelse Allah beni varmış.
Epic.
Ama Shelly'nin şeyi geldi.
Let's do this.
Shelly çok güçlü oldu. Başla. Oha 10 kişi oldu direkt. Bak şu senin bir tane
Ay Allah ilerledi.
ne olacak, bir şey olmaz. NPC seninkini kullanır. Şu anda NPC seninkini kullanıyor. NPC bu. Ana ben de sandım bu NPC.
Ben buralar çalılıkların arasında kaldım.
Where will I put my friend?
Allah seni ne yapsın? Allah seni ne yapsın papi? Allah seni ne yapsın papi ya? Allah seni ne yapsın papi? Allah seni ne yapsın papi? Allah'ını seviyorsan bu geldi.
Kaç kişi öldürdüm lan ben?
Oğlum bilmiyorum. Lan saklan. Saklan, Allah senin belanı. Lan lan git. Eksiyeceğim şimdi.
Eksi 3. Lan 3 kişi öldürmüşüm. Eksi 3 ne ara geldi?
Allah seni ne yapsın ya. Neyse. Başa başa. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Zaten ben 15 seviye yapmışım. 14 mü oldu?
He?
14 mü oldu seviyen?
Ne kademe? Ama 16.
He tamam 16. Ben de sanırım 15.
Niye?
Çünkü ben oynamıştım ya.
Hepsini abi. Bundan sonra 8 biti seçeceğim.
Allah'ını seviyorsam 8 biz çok iyi değil ya. Hem sen niye dinamiki seçmedin? Bomba atıyor uçuyor.
Diğer bombacı daha güzel.
Ağlıyorum. Bu bana gelmişti ya.
Back on the grind.
O sırada bana direkt başka savaşçı geliyor. Efsanevi ama. Düşünsene bu.
Spike geldi.
Bu arada spor gelse deliririm. Allah seni ne yapsın Greg. Ben gidiyorum. Allah seni ne yapsın papi ya.
Allah'ıma atacaktım ben. Kaç kişi geliyorlardı?
Bana sıfır. Sana kaç? Herhalde ben şeyim ya. Allah'tan sana XP geldi. Ne istiyorsun? Ver ver.
Hadi arkadaşlar.
Epic yapacağım. Epic yapacağım 2 dakika. Arkadaşlar 2 dakika buna epic yapayım.
Boş ver gel.
Bu 500 gelsin lan.
Başla başla başla.
Boring.
Dur gelen kutusu.
Gel kısım bir şey olmaz. Sonra açarsın. Bakayım video kaç dakika olmuş? 6 dakika. Sonra kapatırım. Hatta şimdi kapatırım lan. Arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Like.
Daha iki tane video var.
Bir tane. Evet. Bir dostum neydi ismi?
Dostum var.
Ha, onu oynarım. Sen kaç kişi öldürdün?
Ben mi?
Ne? Sıfır hala. Poco. Allah'ını seviyorsan Poco. İkisini de tekte attın değil mi? Allah seni ne yapsın? Şeli öldürdüm. Şeli öldürdüm.
Vallahi.
Yemin ederim bir tanesini öldürdüm.
Lan bu Jesse ya.
Jesse lan. Oğlum Jesse'nin canı gitmiyor.
Bence de çok büyük bu.
Ben öldürseydim daha güzel olurdu. Ben ortada. 7 dakika oldu bu arada video. Bitirelim ya.
Dur, kaç oldu?
Ben bu 8 dakika olursa bittik.
Lan nerede bunu?
Tamam, videodan sonra yaparız. Görüşürüz, bay bay arkadaşlar.